Sarı bir sonbahar ve soğuk bir kış. Dar bir zindan ve tatlı bir yara. Cuma akşamının hüznü ve hapsin yalnızlığı. Bir dünya meseleyi sinemde bıraktın. Bir dünya yalanı, sonsuz dünya akşamını, derin bir derdi ve keskin bıçağı. Hasta bir kalbi, derin bir feryadı, bir dünya imkansızlığı sinemde bıraktın. Neredesin sevgilim? Neredesin? Neredesin bensiz? Bensiz neredesin? Neredesin sevgilim? Neredesin? Neredesin bensiz? Ben çok garibim. Neredesin sevgilim? Gel ki hasretimi gidereyim. Sakın bana senden ayrılacağım deme. Bak bana, sensizlik ne yapmış? Her yeri aradım. Neredesin azizem? Gel yeter ki hayatımı vereyim uğruna. Gel yüzünü göster, hayata döndür. Gel sar yaralarımı. Neredesin sevgilim? Neredesin? Neredesin bensiz? Bensiz neredesin? Neredesin sevgilim? Neredesin? Neredesin bensiz?
رفیقم کجایی؟ دقیقا کجایی؟ کجایی تو بی من، تو بی من.